Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videoda 2015 yılının ilk çeyreğinde piyasaya sürülmüş, gerçekten çıktığı günkü fiyatıyla ve performansıyla gerçekten çok iyi bir noktada olan MacBook Pro 2015 cihazın hala 2023'te ne durumda olduğunu bu videoda birlikte inceliyoruz. Ben bu cihazı geçen senenin Ekim ayında satın almıştım. Yani aldığım dönem tabii bu ikinci el bir cihazdı. Onu ne söyleyeyim. Zaten garantisi falan da yoktu. Açıkçası o dönem aldıktan sonra ortalama bir yıldır beri de aktif şekilde kullanıyorum. Yani gerçekten çok <laughs> enteresan bir deneyim içerisindeyim. Ortalama bir 8 yıllık bir cihaz olan bu MacBook Pro hala ilk günkü performansını gerçekten çok net bir şekilde koruduğunu ben söyleyebilirim. Özellikle o günkü teknolojisiyle karşılaştırdığımızda, bugüne taşıdığımızda belki işlemci olarak birazdan teknik özelliklerinde de yer vereceğiz cihazın ama işlemci olarak belki birazcık geride kalsa da hala ekran kalitesiyle, hızıyla, stabilitesiyle gerçekten hala çok iyi bir performans veriyor. Onu net söyleyeyim. Günümüzde kullanılır mı onu videonun sonuna doğru söyleyeceğiz ama yani şöyle ben birkaç teknik özelliğini sizinle paylaştıktan sonra bu bir yıl içerisinde yaşadığım deneyimleri de aynı şekilde söylemek istiyorum. Evet, ekran noktasında IPS teknolojisine sahip bir retina ekran var. 13.3 inçlik bir ekranımız var. 2560'a 1600 bir çözünürlüğe sahip. Yani gerçekten hem o dönemki hem de günümüzle kıyasladığımızda gayet yeterli. Şu şekilde isterseniz de bilgisayarımızı da hemen açalım. Evet, zaten bilgisayarımız açık şekilde hazırdı. Bu arada şöyle de göstereyim. Evet, bir yazılım güncellemesi de gelmiş. İkinize bir güncelleme var diyor. Hala 8 yıldan sonra bile hala güncelleme alabiliyor. Onu net söyleyeyim. Yani gerçekten çok enteresan bir şey ya. İlk MacBook deneyimi ben bunda yaşadım ve gerçekten yani performans olarak bir kere dahi beni yolda bırakmadı. Pil süresi hala çok muazzam. Onu net söyleyeyim. Hani stabilitesi hala muazzam. Evet, belki render yaparken ya da işte bir takım işlemleri yaparken belki birazcık geride kalabiliyor. O da çok doğal. Yani içindeki işlemci hemen hemen 8 yıl öncenin teknolojisine sahip ama yani stabilite olarak ve özellikle güncellemelerle birlikte cihazın hala güncel tutulması da bir o kadar iyi olduğu kanaatindeyim. Evet, işlemci olarak da 6. nesil Intel i5 işlemcisine sahip 2.7 GHz bir işlemci olup 8 çekirdekli bir işlemci ve 128 GB'lık bir hafızası var. Bunun 256 GB'ı da var, onu da söyleyeyim ama ben 128'liğini kullanıyorum. Bunun dışında boyut olarak yüksekliği 1.8 santim, genişlik olarak 31.4 santim, derinlik olarak 21.9 santim ve ağırlık olarak da ortalama 1.5 kiloya yakın. Yani 1.5 kilo hatta. Evet, yani birazcık ağır bir cihaz. Hafif bir cihaz değil ama bence çok da hani sorun edecek kadar bir ağırlığı olduğunu düşünmüyorum ama yani <laughs> o böyle bayağı bir ağır cihaz, onu net söyleyeyim. Onun dışında şöyle sol taraftan baktığımızda Thunderbolt denilen ki açıkçası bu ekran yansıtmada, yani diğer ekranlara yansıtmada kullanılan bir teknolojiymiş. Ben bunları çok aktif kullanamıyorum. Onu net söyleyeyim. Burada bir MagSafe şarj girişimiz var. Bir tane USB 3.0'ımız var ki gerçekten muazzam derecede bir bağlantı hızına sahip bir USB girişimiz var. Burada bir kulaklık jack'ımız var. Sol taraf, sağ tarafa döndüğümüzde de gene bir tane USB girişi bizi destekliyor. Bir tane HDMI girişi var ki bu böyle günümüz bilgisayarlarında da çok bulunan bir şey değildir ve benim de çok hoşuma giden bir SD kart girişi var ki onunla ilgili de bir video yayınlamıştım biliyorsunuz. Bir SD, Kingston'un bir SD kartını almıştım 64 GB'lık. Onu da burada aktif şekilde kullanıyorum. Bu girişin olması değerli. Onun dışında bir tane bizim burada touchpad'imiz var. Ya gerçekten belki günümüzdekilere göre biraz daha küçük ama yani hiç fare kullanmadan çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Onu net söyleyeyim. Ya gayet güzel ve kaliteli de bir stabil ve çok hemen tepkimelere cevap verebiliyor. Evet, onun dışında 4.0 ki bence çok kötü bir Bluetooth teknolojisi ama o dönem için iyiydi 4.0. Ama şu anda çok yetersiz kalıyor. Onu net söyleyeyim. Onun dışında dediğim gibi güzel bir fare kısmı var. Tabii bunun klavye tarzı birazcık farklı. Hani Türkçe karakterlerini çok içermiyor. Konuda o yüzden ben de kartlarda da koyduğum Pirina'nın bir tane MacBook uyumlu klavyesini kullanıyorum. Hala bir yıldır kullanıyorum. Hala ilk günkü performansı kesinlikle o cihazı, o klavyeyi almanızı öneriyorum. Yani gidip 1-2 milyar verip de bir tane keyboard almanızı asla önermem. Kesinlikle o tarz böyle daha hani Pirina'nın o klavyesini alırsanız daha mutlu olacağınız kanaatindeyim. Onun dışında pil noktasında beni günü çıkarıyor mu? Çok rahat çıkarıyor. Onu net söyleyeyim. Bir gün içinde kullanıyorum ama ben çok şarjsız kullanmadığım için ya da en azından yüksek performanslı işlemler yaparken video renderlarımı falan burada alıyorum. Bu işlemlerimi yaparken pil noktasında hani evet birazcık şarja bağlayarak kullanıyorum ama hani genellikle şarja bağlamadan da kullanabiliyorsunuz. Ya bir gün tamamen hani sabahın köründen alıp da akşama kadar %100 tabii ki o şekilde kullanamıyorsunuz ama yani ortalama benim hesapladığım sürelerde aralıksız olarak bir 5 saat, 4,5-5 saat, belki biraz zorlarsak 6 saate kadar bir performans alabiliyorsunuz. Tabii işlemci performansı birazcık yeni nesillere göre daha geride olduğu için işlemciyi yoracak işlemlerde pili tabii daha çok bitiyor. 6. nesil bir i5 var demiştik. 2.7 GHz ve 8 çekirdekli bir işlemci. Ya ben bu işlemci açıkçası normalde çok iyi bir işlemci olduğu kanaatinde değilim. Ama ve lakin Apple'ın yazılım kalitesiyle, işletim sistemi kalitesiyle macOS'la yani birleştiğinde ki üzerinde şu anda bakıldığımızda macOS'un 12.6 sürümü var. Onu net söyleyeyim. Gerçekten Intel işlemciyle birleştiğinde bence işlemcinin çok çok daha iyi bir performans olarak bize veriyor. Ama aslında işlemci çok iyi bir performans sahip değil. Özellikle M1'lerle kıyasladığımızda ama bence bana göre işlemci noktasında Apple'ın işletim sistemi işlemciyi de gayet güzel bir şekilde bize kullandırıyor. 8 yıl geçmesine rağmen ben 1 yıldır kullanıyorum belki ama 8 yıldan beri de kullansam ilk günkü performansta sahip olduğunu düşünüyorum ve gerçekten bu çok iyi bir şey. Yani onu net söyleyeyim. Çünkü Apple bilgisayarlar zaten her zaman çok iyiydi. Onu da söyleyeyim. Yani bugün hala 2012, 2013 modeller, Air'lar falan çok net kullanılıyor. Yani günlük işlerde, günlük kullanımda fazlasıyla işinizi gören bir cihaz.
Onu net söyleyeyim ama yüksek grafikli zaten oyun oynanmıyor biliyorsun ama yüksek grafikli işlemlerinizde ve özellikle hani buradan video render yapan ya da video editlerini yapan kişiler için bu yetmez. Onu net söyleyeyim. Daha güçlü bilgisayar almalarını öneririm. Ben de açıkçası bir süre bunu kullandıktan sonra üst model bir şeye geçmek istiyorum. Belki bir 2020 Mac Air olabilir. Yani M1 işlemcili Touch Bar'ı olan bir MacBook'a geçme düşüncem var. Belki bir Windows bilgisayar da olabilir. Yani eşimin de rahat kullanabilmesi için. Onu zaman içinde göreceğiz. Ama şu anda hala bu kullanılır mı? Fazlasıyla kullanılır. Yani üniversite öğrencileri çok rahat kullanabilir. Evde çok rahat kullanılabilir. Ben mesela burada oyun belki oynamıyorum ki zaten oyunda çok işim yok ama yazıcımı falan bağlayıp direkt yazıcı işlemlerimi buradan yapabiliyorum ve en önemlisi ben burada çok rahat bir şekilde Apple cihazlarımı da buradan çok net bir şekilde takip edebiliyorum. Mesela telefonuma gelen aramalar buraya düşüyor. FaceTime'dan gelen aramalar gene buraya düşüyor. Ben bunları çok net bir şekilde, rahat bir şekilde özellikle kullanabiliyorum. Tabii ki zaman zaman özellikle AirDrop'u kullanarak bazen cihazlarımı buradan oraya gönderebiliyorum ama oradan buraya gönderemiyorum. Onu da tam anlamadım. Yani o sorunun da sebebini bilenler varsa aşağıda açıklarlarsa çok mutlu olurum. Yani bazen telefonumdan 14 Pro kullanıyorum. Bu sadece 14 Pro için değil. iPhone 12'de de öyle oldu. 13'te. Yani tüm iPhone cihazlarında söyleyeyim. Telefondan AirDrop'la bir şey atmak istediğimde atmıyor bir türlü. Ama buradan oraya çok rahat bir şekilde atıyor. Bazen telefondan atıyor, buradan atmıyor. Bu sorunun sebebini anlamadım. Yani neden böyle oluyor ama bazen bu sorunlar yaşanabiliyor. Onun dışında çok stabil, hala hızlı. Açılış hızı muazzam. Yani tuşa basmamla açılması bir oluyor diyebilirim. Gerçekten çok stabil. Onun dışında hani buradaki birçok şeyi de zaten Apple kimlikleri arasında çok rahat kullanıyorsunuz. Yani telefonda yazdığım notları direkt burada görebiliyorum ya da burada yaptığım işlemleri oradan devam edebiliyorum. O yüzden hani güncel Apple cihazlarıyla da çok rahat bir şekilde bir ekosistem olabiliyor. Onu net söyleyeyim. Evet, onun dışında eklemek istediğim çok bir şey yok. Ben aşırı derecede mutluyum. Memnunum da. Bu cihazı da hala öneriyorum. Şu anda 7 ila temizliğine göre minimum 7, maksimumda 8-9 bin civarlarında çok net bulunabiliyor. Tabii bu cihazları alırken önemli olan, özellikle dikkat etmeniz gereken hem kasa tipi hem cihazın genel performansının yanında en önemlisi de, evet görüyor musunuz bilmiyorum, şöyle göstereyim. Evet, 3 ekranda geldiğinizde burada durum bilgileri diye yazıyor. Pil devir sayısı var. Benim 564'müş. MacBook alacaksanız, özellikle MacBook cihazları almaya tercih edecekseniz bu pil devir sayısına muhakkak bakın. Çünkü bunlar için 1000 bir sınır. Onu net söyleyeyim. Böyle 300-500'lü pil devirleri alınabilir ama özellikle 1000 noktasına geldiğimizde bir pil değişimi bu cihazlar isteyebiliyor. O yüzden bunu alırken de, bu tarz bir cihaz alırken de buna dikkat etmenizi öneririm. Onun dışında zaten burada cihazın özellikleri de yazıyor. macOS'un 12.6.3 güncellemesini aldı. Bu zaten bu yılın son güncellemesini aldı. Yani yeni çıkan 13 serisini almadı. 12'de kaldı artık ama güvenlik güncellemeleri devam ediyor. Dediğim gibi 13 inçlik bir 2015'in ilk çeyreğinde çıkan bir cihaz. Bu MacBook için de Söyleyebileceklerim bu kadar. Sonuç kısmında da hala bu cihaz günümüzde de çok rahat alınabilir, kullanılabilir. Uzun sürede götürür, çok rahat alabilirsiniz. Yüksekse de bir pil değişimi yaparak çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben çok mutluyum ve bu şekilde de kullanmaya devam edeceğim. Bir ekosistem parçası olarak gerçekten güzel bir parça. Evet, daha fazla video için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize. Hoşça kalın.